O zaman orayı kapat, diğer tarafa kaz. O neydi lan? O neydi lan?
Kazdım. Ne?
Ha böyle bir şey nasıl olabilir ya? Lan bahtsızlığa bak. Benim ömrümde böyle bir şey olmadı. <laughs> Bahtsızlığa bak ya.
Nazar nazar hayatım.
Ne yazar, beni niye öldürdün Başakgül'üm ya?
Nazar nazar canım benim. Özür dilerim, hiç isteyerek yapmadım.
Aa, geliyorum. Çok rasistel bir şey yaşarız ve Nor orantı dahilinde bunu atlatmak istiyorum.
Öldürürüm. Tamam. Bu arada normalde de böyle konuşuyor evde.
Oğlum! Bak. Beni trollemiyorsunuz değil mi lan? Bunlar rastgele oluyor.
Okan yapıyor bence.
Okan öyle bir şey yaparsan abim bak.
Okan <laughs> yapıyor olabilir.
Yengene bir oyunu öğreteyim.